Evet, bugün biraz siyaset konuşalım. Siyasette dedikodular, siyasette kim neler yapıyor? Aslına bakarsanız herkesin çok merak ettiği bazı sorular var. Tamam, seçim zamanı değil, tamam yerel seçimleri belki daha da var. Ama şöyle bir ihtimal var. Nedir o ihtimal? Belki genel seçimlerin daha erken alınması ve o erken alınması sonrası belki yerel seçimlerin hemen tekrar gündeme gelmesi. Peki en çok konuşulan ilçe neresi AK Parti'de? Serdivan. Evet, Serdivan'da Belediye Başkanı Yusuf Alemdar biliyorsunuz 3 dönem kuralı nedeniyle, ki o kural ancak AK Parti MYK'sında alınan bir kararla bazen esnetilebiliyor. Serdivan Belediye Başkanlığı'na aday olmayacak ve gözler Serdivan Belediyesi'nde AK Parti'de kimler adaylığını koyacak, kimler daha şimdiden bu konuda çalışmalar yapıyor. Bundan kısaca bahsedelim, isim isim bahsedelim isterseniz. Evet, akla gelen ilk isimlerden birisi AK Parti Sakarya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi, aynı zamanda Serdivan Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Haldızoğlu, ki Hüseyin Haldızoğlu Anadolu Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkan Vekili olan da bir isim. Yıllardır AK Parti içerisinde siyaset yapan bir isim ve o ismin hedeflerinden birisi Serdivan Belediye Başkanlığı. Bu konuda kendisiyle ilgili ciddi bir çalışma içerisinde olduğu ve bu dönemde Serdivan Belediye Başkanlığı'na aday adayı olacağı ifade ediliyor. Evet, Hüseyin Aldızoğlu isimlerden birisi. İkinci isim Osman Çelik. Osman Çelik biliyorsunuz AK Parti Serdivan İlçe Başkanlığı görevinde bulunmuştu. Daha sonra Serdivan Belediye Başkanlığı aday adaylığı başvurusu vardı ve şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Belpaş'ta genel müdür olarak görev yapıyor. Osman Çelik de Serdivan Belediye Başkanlığı için ismi konuşulan isimlerden birisi. Bir isim daha Hamit Balcı. Hamit Balcı yıllardır AK Parti'de aslında bürokrat kökenli bir isim ama Serdivan Belediyesi'nde Yusuf Alemdar'ın sağ kolu, yıllarca özel kalem müdürlüğü yaptı ve şu anda da Serdivan Belediyesi Başkan Yardımcısı Hamit Balcı. Hamit Balcı da Serdivan Belediye Başkanlığı için adaylığını koyacak isimlerden birisi. En azından siyasi kulislerde çok konuşulan bir isim. Peki bir başka isim Enver Tok. AK Parti İl Başkan Yardımcısı. O da yıllardır AK Parti'de siyaset içerisinde olan bir isim ve o ismin de hedefinde Serdivan Belediyesi var sevgili Sakarya'dan taraf izleyenlerim. Ve yine bir isim daha, Doktor Serdar Değirmenci. Bu da çok konuşulan isimlerden birisi. Hatta şu aralar yüksek sesle Serdivan Belediye Başkanlığı için adaylığını koyacağı ifade ediliyor. Aslına bakarsanız bir şey daha konuşuluyor. Bu ne kadar gerçekçi olur bunu da hep birlikte göreceğiz. AK Parti İl Başkanı Yunus Sever bir sonraki seçimlerde milletvekili adaylığı söz konusu ama kendisinin Serdivan Belediye Başkanlığı ile ilgili Düşüncesinin olduğu da kulislerde konuşuluyor. Bu ne kadar doğru ya da ne kadar yanlış olacak hep birlikte kısa dönem içerisinde bunu göreceğiz. Biliyorum evet seçimlere çok var. Daha şimdiden bu konular neden konuşuluyor gibi sorular da geliyordur ama inanın AK Parti'de siyaset son derece hareketli. Serdivan gibi bence geçtiğimiz seçimlere baktığımız zaman çok kolay olmayan bir ilçeden bahsediyoruz. AK Parti'nin Sakarya genelinde aldığınız oylara bakıp Serdivan'da kıyasladığınız zaman gerçekten zor bir seçim olacağını söylemek açıkçası mümkün. Çünkü burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin de, İYİ Parti'nin de, hatta MHP'nin de çok ciddi etkinliği var, ciddi bir oy potansiyeli var. O nedenle zor bir seçim olacak ve dolayısıyla AK Parti'de de Serdivan Belediye Başkanı adayı belirlenirken karar vericilerin gerçekten üstünde çok düşüneceğini ifade ettik. Bugün AK Parti'de Serdivan Belediye Başkan adayı kimler olacağını konuştuk. Bir başka programda buluşuncaya değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.